Altyapı yetersizliği ve ilgisizlik Tepeköy'ü on gündür karanlıkta bıraktı. Elektrik tellerinin her rüzgarda birbirine dolanması, her kar yağdığında kopması, direklerin devrilmesi Tepeköy'ü karanlıkta bırakıyor. Bu yüzden televizyonlar çalışmıyor, telefonlar şarj edilemiyor, dünya ile iletişim kopuyor. Tepeköy sakinlerinden Yıldıray Aydın, rüzgar esmesinden, kar yağmasından korkar hale geldiklerini, on gündür mahallede elektrik olmadığını, yetkililere defalarca söylemelerine rağmen sorunun giderilmediğini söylüyor.
on gün oldu. Bizim burada elektrik kabloları topraklamayla sokak lambaları hatları birbirine dolaştı. İki direk arası. on gün oldu. Aradık, söyledik. Dedik böyle böyle teller dolaştı, ışıklarımız yanmıyor. Tamam yapacağız, tamam yapacağız. on gündür hiç yapıldığı yok. Gittik kendimiz tra- ana trafonun yanına. Ana trafodan sokak lambalarını komple iptal ettik. Elektrik yaktık bir iki gün. Bugün tekrar komple gitti bu sefer. Hiç kullanamıyoruz. Aşağı yukarı dünya ile ilişkimiz kesildi. Ne bir yere ulaşabiliyoruz ne bir şey de. Daha böyle zor güç telefon şarj ediyoruz arabada falan. Onunla idare etmeye çalışıyoruz. Günlük yaşamı aşırı derecede etkiliyor. Evde çocuklar var. Çocuklar diyor ki şunu yapacağım, bunu yapacağım. Kendin ister istemez sıkılıyorsun. Haber kanallarını izlemiyorsun. Ne oluyor, ne bitiyor, bir şeyden haberin yok. Yani ot gibi yaşıyorsun aynı. iki yüz seneden beri aynı sıkıntıyı sürekli çekiyoruz. Geçen yıl hesap edin, kendimiz ağaca ip atıyoruz tele. Teli iple bağlıyoruz. Aşağıya ağaca bağlıyoruz. Gerdiriyoruz. O şekilde elektriği idare ediyoruz. Kaç senelerden beri kış gelir diye aklımız gidiyor. Hava eser eder diye. Burada sıkıntı var. Diyoruz inşallah hava esmez. İnşallah kar yağmaz etmez. Elektriksiz kalmayız. Devamlı çocuklar bile diyor ki, çocuk kızım diyor ki baba diyor inşallah diyor kar yağmaz diyor, rüzgar esmez. Niye kızım? Elektriğimiz gider baba diyor. Bu bizim sıkıntımız her kışın, kışın sürekli bu sıkıntımız var bizim elektrikle ilgili sürekli. Yani bizim köyümüz de küçük bir hane değil. beş yüz elli hanelik bir köy. Gürgentepe'nin, Ordu'nun en büyük köylerinden birisi Tepeköy. Kar yağıyor yine yollar, aç, yollar açılmıyor. Yollar açılıyor, elektriğimiz olmuyor. Ha, geçen kar yağdı, tam bir hafta boyunca elektriksiz kaldık. Sorumlular tamam geleceğiz diyorlar. Perşembe günü aradılar beni. Dediler ki Yıldıray Aydın'la mı görüşüyoruz? Dedim evet. Dediler elektriklerim dolaştı sizin orada. Dedim evet dolaştı dedim. on gün oldu hatta dedim. Siz dedim aradık, kaç defa söyledik. Samsun'u ana merkez aradık. Samsun'a da bilgi verdik. Tamam denildi, not alın dedik. Tamam beyefendi dediler, kapattılar. Yine ses yok. Dün yine aradım tekrar çarşı, Samsun'u. Arkadaşlar aradılar. Bugün tekrar yine aradılar beni. Gürgentepe TEDAŞ'tan. Dediler ki Yıldıray Bey elektriğiniz var mı? Dedim yok, böyle böyle dedim. Onlara da söyledim. Onlar da tamam dediler. Yine ses yok. Hala ses yok, bakalım.